Hayatında aynı şeyleri yaşamaktan yoruldun mu? Kur'an'da Ra'd suresi on birinci ayette Rabbimiz şöyle der. Allah bir topluluk kendinde olanları değiştirmedikçe onların durumunu düzeltmez. Belki sen de fark ediyorsundur. Ne kadar çabalasan da hep aynı döngülere düşüyorsun. İlişkilerinde aynı kırgınlıklar, maddiyatta aynı sıkışmalar, aile içinde hep aynı kavgalar var. Hatta bazen bunlar neden beni buluyor diye düşünüyorsun. Çünkü geçmişten gelen enerjiler, görünmez bağlar seni sürekli aynı yere çekiyor. Ama sen bunların hepsini anne karnındaki kayıtlardan başlayarak temizleyip arındırıp yolunu açman mümkün. Bu sayede atalarından gelen yükleri geride bırakırsın. Negatif enerjileri çözüp kendi öz gücüne kavuşursun. Ve sonrasında da şunu görürsün. Sorun sandığın şey aslında sana ışık tutuyordur. Kaybettiğin seni hakikate yaklaştırıyordur. Yalnız hissettiğin an aslında Rabbine en yakın olduğunu anmış. Unutma, Allah hiçbir imtihanı seni yıkmak için vermiyor. Hepsi senin bunları fark etmen, aynandakini görmen, onları temizlemen ve yolunu açman için geliyor. Ve belki şimdi bu videoyu dinlerken o kapının eşiğindesindir.